Evet, merhaba değerli kanal takipçilerimiz. Beklenen kar geldi. Yollarda kar tutmaya başladı. Evet, o nedenle sürücülerimizin dikkatli olması gerektiği sabah saatlerinde buzlanma da olma ihtimali var. Şu an için öğrendiğimiz kadarıyla merak edilen Domaniç Dağı'nda oldukça fazla kar birikmesi olduğunu öğrendik. Genelde bu tür kar yağışlarında büyük vasıtaların, kamyonların, tırların çıkışına izin verilmiyor. Sürücülerin mutlaka yanlarında zincir bulundurmaları gerektiği söylendi. Özellikle sabah saatlerinde oldukça dikkat etmek gerekiyor. Çünkü trafik yoğunluğu fazla olacaktır sabah saatlerinde. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.